Galatasaray'ın genç stoperi Emin Bayram, Emine çıktıktan sonra oyuna girdi. Beğendin mi Tanju abi genç oyuncuyu?
Beğendim. Beğendim. Arkadaş bu saatten sonra artık Galatasaray'ın ne yapması lazım biliyor musun? Genç oyuncuları sahaya atması lazım. Vallahi billahi. Bak doğrusu bu.
Doğru.
Artık bu saatten sonra şampiyonluk gitmiş. Bari yeni gençlerimizi görelim. Yeni yeteneklerimizi görelim. Yeni Galatasaraylıları taşıyacak, o formaya hakkını verecek, mücadele edecek futbolcuları görelim arkadaşlar. Bana vallahi yakışan bu. Fatih Terim yapacağı bu. Feghouli, Belhanda ne yapıyor abi? Ya Allah'ını seversen ne yaptığını bana biri anlatsın. 10 metrekare alan içerisinde kendi kendine dönüyor, geri dönüyor, geri pası. Bir tane adam eksikliğini gördün mü ileriye doğru giderek? Bir adam ya.
Yok.
Ya Feghouli bunu yapıyor, Feghouli bunu yapıyor ama abiciğim bir tek Feghouli ile bu gitmez. Feghouli de duruyor. Duruyor. Ama iyi şeyler yapıyor. Araya iyi paslar atıyor. Onyekuru'nun üzerinden oynasaydı bugün Galatasaray kazanırdı. İnan samimiyetle söylüyorum. Onyekuru'nun sürati, çabukluğu, defans arkasına uzaması bence hiçbir futbolcuda yok.